Bizler katil Netanyahu'nun ABD Kongresi'nde yaptığı konuşmadan dolayı alkışlanmasını insanlık adına, insanlık vicdanı adına ve tüm dünyadaki hukuklar adına asla kabul etmiyor. Bir insanlık dramı olarak karşılıyor, şiddetle kınıyoruz. Biz biliyoruz ki Netanyahu katildir, İsrail katildir. İsrail'in en yakın destekçisi ABD de katilin en başıdır. Bugün dünyaya nizam vermeye çalışan ABD ne yazık ki insanlık katili olmaya soyunmuştur. Bunun için de elinden gelen ne varsa yapmaktan geri durmamaktadır. Gazze'deki Türk vatandaşı soykırımcılar yargılansın. İnsanlığa karşı topluca öldürme, yaralama yoluyla yok etmeye, yani soykırıma yönelik saldırılar, uluslararası yasalar, birçok ilahi din ve iç hukuka göre suçtur. Bu fiili işleyenlerin de cezalandırılması gerekir. Türkiye ve dünya kamuoyuna gelen haberlere göre 9 aydan bu yana Gazze ve Filistin'de İsrail ordusu, bu ordu içindeki farklı devletlerin vatandaşı olan askerler İsrail'in Gazze ve Filistin'deki katliamında yer almakta ve katliam sanığı olmaktadırlar. Bu suç kapsamında bugüne kadar enkaz altında cesedi çıkarılamayanlar dahil 50 bin kişi katledilmiştir. Evet. Bu insanların 15 bini kadarı çocuk, 13 bin kadarı kadın, geri kalanı da erkeklerden oluşmaktadır. Soykırım suçu işleyen İsrail ordusu içinde Türkiye vatandaşı olan Musevi kökenli Türk vatandaşları da vardır. İsrail ordusunda görev yapmakta, silah kullanmakta, insan katletmektedirler. Acımasızca devam eden soykırımda görev aldığı tespit edilmiş bulunmaktadır bu insanların. Bu insanlar insanlığa karşı suç işlemekte olup bu suçlarının cezasız kalmaması gerekir. Kayseri Gönüllü Kültür Kuruluşları Platformu olarak 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan soykırım suçlusu Musevi kökenli Türkiye ve İsrail vatandaşı, çifte vatandaş İsrail ordusu mensubu katillerin yargılanması imkanını veren kanun teklifinin öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde acilen gündeme alınmalı ve kanunlaşmalıdır.
2. İsrail ordusunda görevli soykırım suçlusu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ülkemize dönmesi için çağrıda bulunulmalı ve yargılanmalı, hesapları sorulmalıdır. 3. Dönmemeleri halinde, yani devletimizin davet ettiği halde dönmemeleri halinde gıyaplarında yargılamalarının hemen başlanması ve onların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarılması gerekmektedir. Bu konuda gerekli her türlü girişimin başlatılması ve tamamlanması için Dışişleri Bakanlığımızı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığımızı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak üyesi bulunan tüm siyasi partilerimizi göreve davet ediyoruz. 9 aydan bu yana devam eden soykırım kurbanlarına Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Arkadaşlar, bugün dünyanın birçok yerinde bile görülüyor. Bizler dünyanın neresinde olursa olsun aldırmada geç diyemem, aldırırım. Tekme Müslümanlar bir vücudun azaları birbirine yakındır. Dolayısıyla nasıl vücudun azalarından Müslümanlara yapılan bir haksızlık, hukuksuzluk veya çektikleri bir acı bizim de acı. Doğu Türkistan'da olmadık zulümler, sıkıntılar yaşanıyor.
Merhaba, sağ olun, size de.
Arkadaşlar, bugün dünyanın birçok yerinde bile görülüyor. Bizler dünyanın neresinde olursa olsun aldırmada geç diyemem, aldırırım. Tekme Müslümanlar bir vücudun azaları birbirine yakındır. Dolayısıyla nasıl vücudun azalarından Müslümanlara yapılan bir haksızlık, hukuksuzluk veya çektikleri bir acı bizim de acı. Doğu Türkistan'da olmadık zulümler, sıkıntılar yaşanıyor.
Merhaba, sağ olun, size de.
Arkadaşlar, bugün dünyanın birçok yerinde bile görülüyor. Bizler dünyanın neresinde olursa olsun aldırmada geç diyemem, aldırırım. Tekme Müslümanlar bir vücudun azaları birbirine yakındır. Dolayısıyla nasıl vücudun azalarından Müslümanlara yapılan bir haksızlık, hukuksuzluk veya çektikleri bir acı bizim de acı. Doğu Türkistan'da olmadık zulümler, sıkıntılar yaşanıyor.
Merhaba, sağ olun size de.
Arkadaşlar, bugün dünyanın birçok yerinde bile görülüyor. Bizler dünyanın neresinde olursa olsun aldırmada geç diyemem, aldırırım. Tekme Müslümanlar bir vücudun azaları birbirine yakındır. Dolayısıyla nasıl vücudun azalarından Müslümanlara yapılan bir haksızlık, hukuksuzluk veya çektikleri bir acı bizim de acı. Doğu Türkistan'da olmadık zulümler, sıkıntılar yaşanıyor.
Merhaba, sağ olun size de.
Aldırmada geç diyemem, aldırırım. Tekme Müslümanlar bir vücudun azaları birbirine yakındır. Dolayısıyla nasıl vücudun azalarından